Ben şunu çok merak ediyorum işte. Nasıl bunlar benim tapumu ele geçiriyorlar? Yani benim bilgilerimi geçirip beni beni mağdur duruma getiriyorlar. Ben istiyorum bunların yakalanmasını. Bir de yani başkalarının da canı yanmasın. Ben o kadar çok üzüldüm ki bayram burnumdan geldi.
Devenin üstünde yılan sokuyor. Biz çok mağduruz şimdi. Bir şey yoktan başımıza iş aldık.
Bu mektup bana bayramdan bir hafta kadar önce geldi. Ben okudum ama hiç anlayamadım yani ne olduğunu. Çünkü tapu benim elimde. Bu ne dedim, bir fotokopi gibi tapu var. Ondan sonra yorum yapamadım. Ondan sonra bayram günü gelince her şeyi anladım. Meğerse beni icraya vermişler. Benim adım Emine Yıldız. Foça Ilıpınar köyünde oturuyorum. Bayram günü size anlatacağım. Bayram günü geldi başıma, haberim oldu. Akşam üzeriydi. Jandarma aradı beni. Evimin yerini sordu. Ben dümdüz gelin dedim. Hatta yemek yapıyordum. Apar topar dışarıya çıktım. Çocuklara da söyledim. Beni dedim jandarma ifadeye çağırıyor dedim. Onlar kendini benden önce attılar. Ondan sonra meğerse benim Kuşadası'nda arsam vardı. O onu satılmış. Ama tapusu bende. Ben inanamadım. Bir hafta önce de bana gelmişti kağıt. Ama ben hiç inanamadım yani. Zaten anlamadım. Senin dedi, siz dedi arsa satmışsınız dedi, kapora almışsınız dedi bize. Yok dedim, öyle bir şey yok dedim yani. Kesinlikle bu adamı ben tanımıyorum dedim. Kesin jandarma onu anladı. Müteahhitmiş, o almış, o vermiş kaporayı. İşte de onu dolandırmışlar. O da bizi icraya vermiş.
Ben Fehim Yıldız, Emine Yıldız'ın oğluyum. Yani annemin anlatmak istediği şey, bu bir şahıs annemin arsasını ünlü bir internet sitesine koyuyor. Yani değerinin kat ve kat altında. Ondan sonra bu koyduğu arsadan da kapora, al, kapora alıyor. Yani bu kapora aldığı kişi de bizi mahkemeye veriyor. Yani isim olarak da bizle hiçbir alakası yok. Yani bizim babamızın ismi Yusuf Yıldız. Yani adamın sadece soy ismi benzerliği var bize.
Bu sahte tapuyla hatta insanların güvenini kazanmak için bu sahte tapuyu çıkarmış. Bu sahte tapu karşılığında insanlardan kapora almış. Hatta bir kişiden yirmi beş bin lira almış. Yani geri kalandan da ufak tefek kaporalar alıp yani bu paranın üstüne yatmış. Ondan sonra bu yirmi beş bin lira kapora veren şahıs da bizi mahkemeye veriyor. Yani bizim olayla hiçbir alakamız yok.
Ben Emine Yıldız'ın Yusuf Yıldız kocasıyım. Kocasıyım. Bizim Kuşadası'nda arsamız var. Oradan biri bir üçkağıtçı bunu fotokopi, tapının fotokopisini çekmiş. Oradan bir atmış Face'e, biri de bunu duymuş. Açık gözün birisi. Ondan sonra ona telefon etmiş üçkağıtçıya. O da demiş ki ben seni onu bekletirim sahibini, sen bana yirmi beş bin lira yolla. O da yollamış. Açık göz ya bu işeci, müteahhit kapacak yeri iki milyonluk şeyi bir milyona kapacak, beş yüze kapacak, üç yüze kapacak. Hemen atlamış, parayı da yollamış. Hiçbir şey yokken. Benim bunda suçum ne?
Nasıl öğrendiniz bu konuyu?
Bu konuyu bir kağıt geldi bize. Biz de ümit etmedik böyle bir şey olacağını. Bir yerden bir şey gelmiştir, vergi falan diye. Oradan bir işe gelmiştir diye bakmadık. Hanım da anlamadı. Sonra baktık jandarma geldi. Jandarma gelince gene dedik biz böyle bir şey biz değiliz bu. Sonra iki saat sonra jandarma çağırdı. Gitti hanım ifade vermeye jandarmaya, oradan çıktı meydana iş. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Bir tane açtı bize ama daha çok dolandırmış başkalarını. Bizim haberimiz yok daha, şimdi bir şey yok daha. Çıkmadı. Şimdilik bir kişi yirmi beş bin milyon vermiş, şimdi bizden o parayı istiyorlar.
Aklıma gelmezdi yani hiçbir zaman böyle bir şeyin olacağı. Ben şimdi korku içindeyim yani. Başıma ne gelecek bilemiyorum.